Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yaşanan olayda bir öğretmen ile hafif ticari aracın genç sürücüsünün hayatını kaybettiği, biri ağır, iki öğretmen ise yaralandığı ortaya çıktı. Kazada hayatını kaybeden ve yaralanan öğretmenlerin aynı okulda görev yaptıkları ve okula gitmek üzere yolda oldukları öğrenildi. Kaza sabah erken saatlerinde İslahiye Kilis Karayolu'nun Kırsal Yolbaşı Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre Seyfettin Çimen idaresindeki 27 ACU 75 plakalı otomobil ile İsa Akıllı kontrolündeki 27 AHN 220 plakalı hafif ticari araç kafa kafaya çarpıştı. Çarpışma sonrası yol kenarına savrulan hafif ticari araç alev topuna döndü. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekiplerin kontrolünde 27 ACU 75 plakalı araç içerisinde bulunan ve öğretmen olduğu öğrenilen Seyfettin Çimen'in ağır yaralandığı, Kübra İnci'nin hafif yaralandığı ve Mustafa Kadan'ın ise hayatını kaybettiği belirlendi. Diğer aracın sürücüsü İsa Akıllı'nın da olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Yaralılardan durumu ağır olan Seyfettin Çimen Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılırken Kübra İnci ise Hassa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada hayatını kaybedenlerin cenazesi ise morga kaldırıldı. Hayatını kaybeden fen bilgisi öğretmeni Mustafa Kadan ve yaralanan din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Kübra İnci'nin İslahiye ilçesi Yolbaşı Şehitler Ortaokulu'nda ağır yaralanan sınıf öğretmeni Seyfettin Çimen'in ise Yolbaşı Şehitler İlkokulu'nda görev yaptığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.